Omni, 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 no. Ya kanka niye oturup duruyorsun? Hadi kalk savaşa. Ya aslında böyle savaş yapmayabiliriz. Onlarla barış ilanı yapabiliriz. Durumumuza baksana, çok kötü durumdayız. Melonlar bizi yenecek. Onların bizden üst teknolojileri var. Aslında kanka doğru söylüyor olabilirsin de. Ya bilmiyorum. Barış ilanı mı kursak, teslim mi olsak bilmiyorum ki. Hem zaten elinde sonunda kaybedeceğiz. Base'imiz falan iyi, biz de güçlüyüz de ama onlar bizden daha güçlüdür. Kanka merak etme. Biz çok güçlü bir şekilde geri döneceğiz. Ve melonların teknolojilerinden çalacağız. Kanka öyle diyorsun öyle diyorsun da hiçbir zaman öyle olmuyor. Sadece geliştirsek geliştirsek en fazla Samuray Melon kadar yapabiliriz. Samuray Melon gibi yapabiliriz en fazla. Doğru söylüyorsun. Ama bu savaş niye böyle? Nasıl başladı? Aslında ben biliyorum. Ben gördüm savaşın nasıl başladı. Harbi mi? Anlatsana. Ya. Ama biraz saçma. Anlat anlat. Harbi bir şey yapmayayım. Ya bak şimdi. 4 tane melon işte, hatta 4 değil de bir tane melon burada duruyor. Benim olduğum yerde. Böyle duruyor. Pumpkin de karşısında duruyor. Senin olduğun yerde işte, neredeyse artık. Orada duruyor. Sonra melon geliyor. Pumpkin diyor ki siz haberlere çıktınız diyor. Melon da diyor ki biz bu dünyayı ele geçireceğiz diyor. Sonra Pumpkin'i melon yapıyor. Öyle 4 kişi oldular. Öyle savaş başladı. Kanka. Kanka. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Aslında onları parçalayabiliriz. Ne diyorsun lan? Gelin lan buraya. Ne oluyor lan? Siz mi geldiniz lan? Oh. Kanka eğil, silahları var, eğil. Tamam eğil. Eğilemiyorum, eğilim. Eğilmeden sizi vuracağım. Gelin lan buraya. Hepinizi öldüreceğim lan.
İlk önce senden başlayalım. Hatta şu silahı at. Yeni silahı alacağım ben bir tane. Şöyle bir dakika hatta. Hey biz geldik de biz. Siz mi geldiniz? Gelin. Aa, o nasıl vuruyor bana? O. Lan oğlum o kadar uzaktan vuramazsın. Pompalıyı fırlat, pompalıyı fırlat. Tamam. Pompalıyı fırlatınca fırlatamam. Aa. Hain. Pompalıyı bana verdiniz oğlum. Gelin oğlum. Size bir şey olmadı mı lan? Öndeki Melon senin ağzın burnunu kıracağım bekle. İlk arkadaşlarından başlayalım şöyle. Bak. Bu öldü. Sıra sende. Ölmedim ki. Hı. Son sözlerini söyle. Beddua okuma, okuma mermi biter. Ha, beddua mı okudun oğlum? Şimdi seni paramparça edeceğim. Lan. Ya beddua okumuş işte. Ben de sana silahla vurayım o zaman. Ben de silahla vurayım. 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 Hücum! Hücum! Oğlum ne yapıyoruz lan? Oğlum dur dur dur, biz burada durak. Tamam. Aa, yanlış sıktım. Gel lan. Ne diyorsun oğlum? Oğlum sıkamıyorum. Oğlum ben bıçağı kullanacağım ya. Bu silahı. Gelin lan şimdi bıçağımı aldım. Gel lan. Sen mi beni yeneceksin oğlum? Ya benim işim niye kız?
Ya oğlum niye çıktı? Gel lan sen. Al çenem. Ah, kasımı kırdım. Dostum, şimdi kafanı da kıracağım. Ne demek istiyorsun yani? Ah. Kılıcım bitti. Kılıcım bitti ne demek? Türkçe bilmiyorum. Yeni kılıç çaldım. Yedek kılıcım her zaman yanımdadır. Yanımdadır. Aa. No. Aa. Oh. Kanka pardon. Aha, orada bir tane yaşıyor var. Nasıl yaşıyor oğlum bu? Yaşamıyormuş. Sen bir şeye basalım. Gelin lan buraya, gelin. Oh, bacağım. Aa, oğlum bacağım kırıkmış. Oğlum, bacağım kırıkmış. Nasıl? Oğlum bacağım kırık. Söylüyorum. Çok çok güçlü bir şekilde geri döneceğiz. Bunu unutmayın. Çok güçlü bir şekilde geri... Oğlum sus lan. Yeter. Bir tane... Neyse. Oğlum bizim nerede lan? Geliyorum lan. Ben geldim. Lan sen... Aha doğru, sen şeydin. Neydim lan? Al lan bunu. Lan. Ha ha ha. Kılıcıma enerji verdin. Gel. Ne enerjisi? Haha, enerji veriyorsun bana. Enerji verdi. Koluma mı? Ah, ne oldu lan? Haha, bana enerji verdi. Gel buraya. Hı. Ah, bacağım. Al. Ha ha ha, beni yenemeyeceksin. Bunu ne zaman aklına alacaksın? Beni yenemeyeceksin. Bunu aklına al. Aklına al bunu. Beni hayatta yenemeyeceksin. Gel, beni yenemezsin. Beni yensen bile melonlar seni öldürür. Al şimdi bunu. Aa. Oh, lan. Lan kılıç. Kılıç gelsin. Oh. Lan oğlum bu kılıç nasıl hareket ediyor?